Evet, herkese günaydın, herkese selamlar. Uyanalı 20 saniye falan oldu. Şu anda Adrasan'dayım bugün. Artık büyük balık avına geldim. Artık ne olur Allah'ım artık büyük balık tutayım. Gerçekten o kadar istiyorum ki, o kadar sıkıldım ki artık tutamamaktan. Yani kiminle gidersem gideyim tutamıyorum. <laughs> Her gün tutan adamlar benimle gittikleri zaman tutamıyorlar. Böyle bir durum söz konusu, anlayamıyorum artık gerçekten. Yani Savaş abi olsun, Uğur olsun, Emre abiler, ne bileyim Atilla abi. Kimle gidersem gideyim yok. Tutamıyorlar yani bir türlü. Ben yanlarındayken. Hayırlısı artık, bilmiyorum ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Her neyse, bugün Adrasan'dayım. Artık burada büyük balık var diyorlar. <laughs> Onun için geldim. Deneyeceğim bakalım. Umarım bugün bir tane alabilirim. Ya da birden fazla belki, şanslıysam. Öyle bakalım ne olacak. Şimdi yavaş yavaş Adrasan'ın dışına doğru çıkacağım. Palamut avlayacağım. Ondan sonra palamutu da büyük balığa indireceğim. İnşallah göreceğiz. O zaman herkese iyi seyirler. Şimdi takımımı hazırlayacağım. Böyle yavaş yavaş giderken palamuta sırt çekeceğim. Bakalım gidene kadar neler neler gelecek. Bakalım gidene kadar bir şeyler alabilecek miyim? Göreceğiz inşallah. Şöyle kasnağım var. Bu da sırtı için. Evet, şöyle atıyorum. Başlıyorum. Evet, sonunda aldım valla. İnşallah kaçmazsa <laughs> onu alacağım içeriye.
Ne oldu, kaçtın mı? Yo, gel. Aha. Gel gel. Evet. Sonunda aldım. Güzel bir yazılı galiba. Evet. Neyse, en azından bir şansımız var artık. O zaman denemeye devam. Bakalım kaç tane alabileceğim. Bayağı bir dalga çıktı yani. Ne güzel düzgündü deniz. Şu an 1 metreye yakın dalga var. Şansım işte, mükemmel şans devam ediyor. Yaklaşık 2,5 saattir sırtı çekiyorum ama sadece bir tane yakalayabildim. Neyse, yavaş yavaş meraya doğru gidiyorum oraya. Artık indireceğim bunu. Yani varsa şansımız gelir artık, ne yapalım. Yapacak bir şey yok artık yani. Bu arada bugün ne yakalarsam onu yiyeceğim. Başka hiçbir şey getirmedim. Sadece içeceğimi getirdim. Tavamı, yağımı falan o kadar. Onun dışında hiçbir şey getirmedim yani. Ya açız ya da tutarsak bir şeyler yiyeceğiz. Şimdi şöyle hazır takımlarımız var. Savaş abi hazırladı bunları bana. Dedi ki devleri yakala öyle gel. Önce tabi palamut yakalayamadım yani. O yazılı falan. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Bir tane bu var işte. Onunla deneyeceğim. Kim bilir belki alırım yani. Göreceğiz. Bir taneyle de alınabiliyor sonuçta. Bakacağız, göreceğiz şimdi. Şöyle bir sistem yapıyoruz. 200 gram kurşun var. Kurşunu balığın ağzından mideye sokuşturuyoruz. Şöyle. Aynen. Daha sonra delikli yerinden hem altından geçiriyoruz. Bir de ağzından. Allah, her yer kan oldu. Şöyle kurşun var içinde. Bu üçlü iğneyi de şöyle Arkasına. Böyle. Bunu da aşağı gönderiyoruz. Sonra yavaş yavaş cik yapıyoruz. İnanılmaz bir akıntı var. Rüzgar var, akıntı var. Deli gibi bu tarafa beni götürmüş ya. Bildiğin bu kadar. 5 dakikada falan bu kadar gitmişim. Sallayalım bakalım dibe gidecek mi? <laughs> Çok akıntı var. Çok rüzgar var. Minkotamız bir şeyimiz de olmadığı için bakalım nasıl burada duracağız. Şöyle tornistan vere vere burada durmaya çalışalım bari. Bu arada yanımda deli gibi oynak var şu anda. Bu burada ine dursun. Ben de LRF'ye bakayım. Hemen hazırlayıp atabilirsem. Dedim ama gittiler bile. <laughs> Tabi anında gittiler. Ben LRF derken L derken kaçtılar. Çok akıntı var ya. O kadar geride kalıyor ki. Yani çok zor şu anda. <laughs> Çok zor bir iş şu an bu. Çok zor. Balık herhalde benden bir 300-400 metre ileride. İnanılmaz bir akıntı var yani. İnanılmaz bir <laughs> uzaklaşıyorum. Yaklaşık 5 dakika içinde nereden baksanız 200-300 metre uzaklaşıyorum yani. Öyle bir şey var şu anda. Hani 60 metreler, 70 metrelerden 130 metrelere çıkıyorum bir anda. Pat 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 diyor 130. Bir şeyler yakalayabilirsem yakalayacağım. Yoksa dalış yapacağım. Karnımı doyurmam gerekiyor bugün. Kendime bu görevi veriyorum. Son bir deneme daha yapıyorum. Ondan sonra artık biraz şöyle kıyıya doğru gideceğim. Tral falan bakacağım LRF ile. Daha sonra düzgün bir yer bulabilirsem dalış yapacağım. Maalesef olmadı. Adrasan Jigging Semih kardeşimi de aradım. Onda da palamut sıkıntısı varmış. O da hiçbir şey tutamamış. Yani bunun nedenini ben biliyorum da. Neyse ben gideyim birazcık LRF falan yapayım. Belki yiyecek balık tutarım, bir şey olur. Ya hiç olmadı bu palamudu yiyebilirim ama yine de bakacağım, başka bir şeyler de çıkabilir belki. Tral falan çok şu anda. Belki tral çıkar.
Hemen takıldı. Anında ya. Of. Gerçekten poşet tuttum, poşet. Bravo bana be. Helal sana Çağdaş. Bravo sana Çağdaş ÖZSARI. Bak, gelin gibi geliyor bak, gelin. Telli duvaklı gelincikler gibi geliyor bak. Dev gibi upuzun bir poşet. Evet, bir süredir deniyorum. Maalesef herhangi bir vuruş falan alamadım. Birkaç kişi aradım bu taraflarda. Hiçbirinde hiçbir şey yokmuş yani. Gerçekten <laughs> çok garip yani, anladınız mı? Adamları arıyorum günlerdir. Aa çok iyi, şunu tutuyoruz, bunu tutuyoruz. Şöyle tuttuk, bu kadar bunu aldık. 20 tane, 25 tane işte palamut, tral bilmem ne. Geldiğim gün hiçbiri bir şey alamamış. Buraya geldim ve hiç kimse bir şey alamadı. Neyse ben bir dalayım da şimdi dalınca bir şeyler göreceğimi düşünüyorum. İnanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Öyle işte. Aşağıda görüşürüz o zaman.
Evet, burası SuluAda. Burayı tabii ki de bu mevsimde, bu tarihte boş bulmamız mümkün değil ama Söz veriyorum. Çok az kaldı. Buraya kimse gelmeyecek. Bomboş olacak ve o gün ben de burada olacağım. Buraya çıkacağım. Buraya çekeceğim. Şimdi sadece size burayı yukarıdan göstereceğim ne kadar güzel olduğunu. Çünkü kesinlikle giremiyorum. Yukarıdan bakmanızı istiyorum. Nasıl bir yer, ne kadar güzel bir yer. Buraya SuluAda demelerinin sebebi aslında diğer tarafta su çıkıyor ama dediğim gibi çok kalabalık. Oraya da gitmek istemiyorum. Ama kışın su olursa eğer hem ona bakacağım. Ben de daha bakmadım. Hem ona gideceğim bakacağım hem de burayı komple daha detaylı bir şekilde göstereceğim size. O zaman şimdi size burayı yukarıdan göstermek istiyorum. İyi seyirler.
Yemin ederim yaklaşık 6 tane yer gezdim. 6 tane farklı güzel koy gezdim. Hepsini kapmışlar ya. Hepsi komple <laughs> dolu. Maalesef bu tarihlerde böyle oluyor işte. Hani her yer tur tekneleriyle dolu oluyor. Neyse olsun, şimdilik burayı buldum. Sakin. Diğerlerinden en azından daha sakin. Burada yemeğimi yapacağım artık. Ölüyorum açlıktan. Bir an önce yemek istiyorum. Balığım var. Yanına da sebze yapacağım. Balığım aslında yok da. Hani hiç vuramadım. Ama sabah tuttuğum palamutu yiyeceğim mecburen. Ne yapayım? Mecbur yani. Yanına da sebze yapacağım. Sebze haşlayacağım. Hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Ölümle burun burunayım şu an. Önce sebzelerimi haşlayacağım. Tabi suyu da buzluktan çıkarttım. Herhalde 2 saatte falan ısınır. <laughs> Nerede ya bunun manyetisi? Allah, elime elektrik çarptı. Hı. Şurada su ısınana kadar bari ben karnabaharımı şey yapayım. Heh. Karnabaharla brokoli haşlayacağım şimdi. Üstüne zeytinyağı, limon. Of, keşke bir yerlerde bir de yok ama sarımsak olsaydı. Üf, ne olurdu vallahi var ya. Yeter mi acaba ya bu? Gerçi brokoli de var bayağı. Yeter ya. Hemen şurada balığı da temizleyeyim. 2 dakikada zaten ufak. Şöyle. Evet, şöyle az bir balığım var. Küçük bir balıktı zaten. Olsun, olduğu kadar. Karnabaharlarım var. Brokolim var şimdi. Kaynamaya başlıyor yavaştan. Atacağım. Sonra da delicesine yiyeceğim. Evet, bunlar oldu sayılır. Bunlar şimdi sıcak kalması için şöyle şuraya koyacağım. Çıkartmayacağım, sıcak kalsın diye.
Güzel pişiyor be. Vallahi. Oo, süper. Bir de sanırım lezzetli zaman çünkü çok yağlı. Az önce temizlerken ellerim yağ oldu bildiğin. Geçmedi yani. Of! Bir dön ya. Hı. O pişerken ben de zebzelerimi şey yapayım. Üf. Çok iyi olmuş be. Nar gibi ya. Bayılıyorum buna. Şimdi şuna bir de zeytinyağı. Ama bu birazcık daha şey lazım buna bence. Limon. Ay, ay. Çok heyecanlıyım şu an ya. Sabahtan beri bir şey yemedim. Bu anı bekledim. Önce şundan bir deneyeceğim. Bir de balığa bakalım şöyle. Allah yangın. Yemin ederim beklemiyordum bu kadar güzel olacağını. Vallahi billahi beklemiyordum. O kadar güzel geldi ki. Yine en sevdiğim saatlerdeyim zaten. Akşamüstü. Bugün inanılmaz bir şanssızlık vardı. Orası kesin. İnanılmaz bir balıksızlık. Balıksızlık. Çok inanılmaz balık yoktu yani bildiğiniz. Ya siz belki çok hızlı izliyorsunuz ama o dalış videosunu normalde gerçekten saat 9'da girdim, neredeyse 2'de çıktım. 9.30'dan girdim, 2'de 2 gibi çıktım yani sudan. Çok uzun bir dalış yapmama rağmen doğru düzgün hiç balık göremedim. Bir tane güzel tral denk geldi diyor. Ta uzaktan gördüm, uzaktan bana doğru geliyor zaten. Siz de görmüşsünüzdür. Zıpkını doğrulttum, bekledim. Şimdi dümdüz geldiği için gelince sağa mı dönecek, sola mı dönecek bilemiyorsunuz. Bir böyle geliyor, bir böyle geliyor. O yüzden hani mecburen dimdirek tutmamız gerekiyor. Bir de direkt vuracağımız zaman çok zor. Yani ince balık olduğu için.
Dönmesi lazım mecbur. Dönecek bu tarafa döner gibi oldu. Bu tarafa sola bir yaptı. Mecburen böyle kırarak ateş etmek, sıkmak zorunda kaldım. Maalesef olmadı. Yani bir şansım vardı, onu da kaçırdım. Neyse, sağlık olsun. Bugün de çok yine de keyifli. Pek balık yakalayamasam da o yakalayacakmış mıyım acaba diye bir heyecan var. O bile yetiyor yani zaten. O zaman videomuzu burada bitirelim. Videomuzun sponsoru Temiz Petrol'e, BP Temiz Petrol'e çok teşekkür ediyorum ayrıca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorum yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.